Merhabalar, beş dakikada Hollanda YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün oturduğum bölgede okullar kapandı ve tatile çıkmadan bir video eklemek istedim. Öncelikle beni ilgiyle izleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün özellikle Hollandaca öğrenirken kursa gitmekle alakalı bana en çok sorulan birkaç soruyu burada yanıtlamak istiyorum. Tabii ki belki bazılarınızın bildiği üzere ben de yaklaşık iki yıldır e, Türkçe destekli online Hollandaca kurs veriyorum. Şu an e, Eylül ayında beşinci dönem kursiyerlerimle e, devam edeceğim. Dolayısıyla bu konuda hem öğrenci hem öğretmen olarak e, tecrübelerimi bu kısa videoyla anlatmak istiyorum. Öncelikle bana e, iki kurs hakkında çok fazla soru soruluyor. Biri Delft Üniversitesi'nin kursu, bir de Rahibe Dil kursu. Bunlarla ilgili videolarım vardı ama belki çok öncede kaldı. O yüzden özellikle Delft metoduyla ilgili, Delft metodu gerçekten çok farklı bir metot. Ee, yoğun ve çok yoğun program olmak üzere ikiye ayrılıyor ve daha çok e, böyle bizim beklediğimiz anlamda bir tahtada gramer anlatmak yerine tamamen sizi kitabın içerisindeki parçaları, tekstleri ezberlemeye yönlendiriyor. Yani sizi haftalık, hatta bazen haftada bir, bazen haftada iki üç konuyu bitirecek şekilde o tekstleri böyle sular seller gibi ezberlemenizi istiyorlar. Ve daha sonra bunlardan sizi haftalık sınavlara sokuyorlar. Tabii ki sınavlardan geçmek için çok e, hızlı, yani çok fazla bir şekilde o kelimelerle e, haşır neşir oluyorsunuz. Yani genel olarak yöntemi bu şekilde. Yani Delft metodu ne zaman iyi? Evet, gerçekten çok aceleniz varsa, bir an önce hızlı yol almak istiyorsanız, bir de e, masa başında oturmayı seviyorsanız, yani masa başında uzun süre kalabiliyorsanız sizin için iyi bir kurs. Bir de fiziki olarak giderseniz iyi bir kurs. Yani sizi o fiziki olarak gittiğinizde o girdiğiniz sınavlar gerçekten çok e, tetikliyor. O sınavları geçebilmek için gerçekten günde beş altı saatinizi ayırıyorsunuz. Genel olarak Delft metoduyla ilgili bunu söyleyebilirim. Yani herkese, herkesin çalışma sistemine uygun bir kurs değil. Ve e, grameri aslında pek çok noktada kendin öğrenmek zorunda kalıyorsun. İkinci soru daha çok rahibe kursu ile ilgili çok fazla soruluyor. Rahibe kursuna ben bir haftalık gitmiştim. Yatılı bir kurs. beş bin altı bin euroluk bir kurs. Yani rahibe kursunu şöyle önerebilirim. Eğer gerçekten yine çok aceleniz varsa, hani çok kısa sürede çok yol kat etmeniz gerekiyorsa olabilir. Bir de işte tıpkı beni okul göndermişti, ücreti okul ödemişti. Onun gibi bir imkanınız varsa olabilir. Ama onun dışında kesinlikle rahibe kursunu önermem. Yani eğer çok ciddi bir zaman sorununuz yoksa, e, hani o parayı eğer kendi cebiniz, cebinizden ödeyecekseniz kesinlikle gerekli değil.
Evet, gelelim işte online kurs mu, fiziki kurs mu? Tabii bundan altı yedi yıl önce ben ilk Hollanda'ya geldiğimde online kurs diye bir kavram yoktu. Hatta birisi deseydi ki online kurs, aa, online kurs mu olur derdik ama korona ile birlikte bu çok normalleşti. Evet, ben aslında hani şu anda hani online e, Hollandaca dersi veren birisi olarak gerçekten çok fazla avantajlarını görüyorum online kursun. Evet, ben fiziki kurslara gittim ama fiziki kurslarda da en az on on beş kişilik sınıflarda oluyorsunuz. Ee, en az bir, bir buçuk saat, belki iki saat yolla alakalı bir zaman ayırmanız gerekiyor. Ayrıca o sınıf ortamında on on beş kişi içerisinde size ne zaman ne kadar sıra gelecek o konuda belirsiz. Dolayısıyla hani fiziki kursun evet mutlaka ki artıları var. Ama bence eksilerinden bir tanesi zaman, yola ayırdığınız zamanın olması, bir de biraz daha sayının, katılan kişi sayısının fazla olması. Ama online kursta ben tabii ki şu anda iki yılı geride bıraktım. altı kişilik gruplarla ben devam ediyorum. Ve çok çok ideal, yani bir saatlik bir ders sırasında sürekli tetikte olmanız gerekiyor. Yani her üç dört dakikada bir size mutlaka sıra geliyor. Çünkü ders sırasında evet benim de grameri anlattığım, konuyu anlattığım yerler oluyor ama özellikle alıştırmaları yaparken mutlaka sırayla yaptırıyorum ve bu şu demek oluyor, ders sırasında sizin de oldukça aktif olmanız gerekiyor. Aynı zamanda yola harcadığınız herhangi bir zaman yok. Yani e, işten eve geldiniz, hemen e, üzerinizi değiştirip hemen bilgisayarı açmanız, bağlanmanız yeterli. Yani o yüzden online kurs çok çok avantajlı. Ama tabii ki şartlarınız müsaittir, fiziki olarak gitmek istersiniz, bu da mümkün. Ama özellikle burada hani sadece tek işiniz dil öğrenmek değil ve zamanla ilgili probleminiz varsa inanın online bir kursa gittiğinizde kaybettiğiniz çok bir şey yok diye düşünüyorum. Bir de Türkçe destekli olması. Tabii ki büyük ihtimal benim geldiğim dönemde de Türkçe destekli kurslar vardı ama benim haberim olmamıştı. Ve bence kesinlikle ve kesinlikle Türkçe destekli kursları öneriyorum. Yani şu an kendim kurs verdiğim için değil, altı yedi yıl önce hani Hollandaca e, öğrendiğim için ve çektiğim zorlukları bildiğim için bunları söylüyorum. Ve gerçekten hani grameri anlamada çok zorlanıyorsunuz. Benim İngilizcem de yoktu. Anladıklarımı, anlayamadıklarımı sormakta zorlandım. Ama Türkçe destekli olduğunda hani birisi size sizin anlayacağınız dilde o grameri anlatıyor ve kafanıza kolayca oturtabiliyorsunuz. Bu ciddi bir size zaman kazandırıyor. Aslında pek çok zor olduğunu düşündüğünüz konunun ya da öyle duyduğunuz konuların aslında hiç de zor olmadığını görüyorsunuz.
O yüzden hani Türkçe destekli kursları da kesinlikle öneririm. Zaten son dönemde çok fazla kişi görüyorum. Hani Türkçe destekli online ya da fiziki Hollandaca kursları kesinlikle çok yararlı. Ee, son olarak şunu söyleyebilirim. Ee, bir so- sorulan sorulardan bir tanesi şu bana. İşte Emine Hanım, herhangi bir kursa gitmeden kendim yapabilir miyim? Ya o kısım biraz zor. Yani kendinizin yapması, odaklanmanız, hiç kendinizin anlamaya çalışması o gerçekten zor. Yani kursa gitmeden yapan olur mu? Evet olur ama kurs insana ne sağlıyor? Bir, bir disiplin sağlıyor. Yani belli bir süre içerisinde ve çok ciddi yoğunlaşarak size yol kat ettiriyor. Aynı zamanda e, grameri birisi size anlatıyor. Yani kurallar şudur, şurada şuna dikkat ediyorsun diyor. Bence o anlamda kurs gerekli. Hani tabii ki imkanı olmayan olur. İnternette bir sürü ücretsiz kaynak var. O şekilde de tabii ki öğrenebilirsiniz ama kurs bence kesinlikle gerekli. Size gerekli olan seviyeye kadar kursa gitmenizi öneririm. Yani herkesin B biri bitirmesi gerekmiyor. Herkesin B ikiyi bitirmesi gerekmiyor. Bu tamamen hani sizin hedefinize bağlı ama mesela benim gibi öğretmen olarak çalışmak istiyorsanız en az hani B ikiyi bitirmiş olmanız lazım. Dolayısıyla herkes hedefine göre kurs seviyesini bitirmeli ve tabii ki kursta bir sihirli değnek değil. Hani kursa gidince evet öğreniyorum, hemen anlıyorum, konuşmaya başlıyorum diye bir şey de söz konusu değil. Çünkü kurs aslında bir nevi işi e, e, püf noktalarını öğrendiğiniz yer. Daha sonra kursa gittiğiniz bir vakit kadar, belki onun iki katı kadar bir vakit için, vakit içinde de şunu yapmanız gerekiyor. Öğrendiklerinizi pişirmeniz gerekiyor. O yüzden hani kurs bittiğinde de kendinizden çok büyük bir beklentiye girmeyin. Hani kurs bitti, yapamıyorum, konuşamıyorum, anlayamıyorum, acaba bende mi bir problem var diye düşünebilirsiniz ama sakın öyle düşünmeyin. İnanın ben de hani A iki kursunu bitirdiğimde hiç beklediğim yerde değildim. B iki kursunu bitirdiğimde de hiç beklediğim yerde değildim. Bütün hani bu kurs süresince öğrendiklerimin pişmesi zaman aldı. Tabii ki bu dili kullandıkça, aynı zamanda kurslar bittikten sonra yine öğrenmeye devam ettikçe kendimi geliştirdim. Yani şu geriye dönüp şu altı yedi yıla baktığımda bunu söyleyebilirim. Yani kurslara gittim ve kurs süreci bittikten sonra da asla öğrenmeye ara vermedim. Hani şu an öğretmenlikte dördüncü yılıma giriyorum. Hani dille artık hani işim bitti demiyorum. Ben yine hala okumaya, işte Hollandaca dizi izlemeye e, devam ediyorum. Kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Dolayısıyla bu dil öğrenme süreci çok kısa süren bir süreç değil.
E, doğru adımları attıktan sonra kendinize zaman vermeyi ihmal etmeyeceksiniz. Bir de tabii ki e, asla çok uzun aralar vermeyeceksiniz. Hep öğrenmede kalacaksınız. Evet, böyle dışarıda spontan böyle güzel bir video olsun istedim. Öncesinde de hiç hazırlanmadım, onu söyleyeyim. Burası bizim evimize çok yakın bir yer. E, yeşilliklerin arasında. E, umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. Büyük ihtimalle tatil sırasında video ekleyemeyebilirim. O yüzden e, herkese iyi tatiller, herkese hayırlı yolculuklar, e, herkesin tatilin keyfini çıkarmasını umuyorum. E, ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum ve Hollanda'dan, yaşadığım şehir Zoetermeer'den selamlar.